Merhabalar, ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Şimdi en son derste ben size geniş zamanı anlatmıştım. Şimdi bu zamanı kullanarak nasıl daha güzel, nasıl daha detaylı sorular sorarız? Bu videomuzda da bunu göreceğiz. Bunun için soru kelimelerine ihtiyacımız var. Nedir bunlar? Bizim şu anda bilmemiz gereken en temel dört tanesi. Birincisi what, yani ne. İkincisi when, ne zaman. Üçüncüsü where, nerede, neresi. Bir de why, niçin demek. Şimdi biz bunları kullanarak farklı farklı sorular soracağız. Evet, geniş zamanda sohbet etmek için ne yapıyorduk? Karşımızdaki kişiye diyorduk ki mesela do you read a book? Sen kitap okur musun? O da cevap veriyordu. Böyle bir cevap bekliyoruz biz şu anda. Yes, I read a book. Evet, karşımızdaki kişi böyle bir cevap verirse sohbeti devam ettirmemiz için ona şöyle bir soru sorabiliriz artık. When do you read a book? Sen ne zaman kitap okursun? O da diyecek ki I read a book every day. Her gün okurum. Sadece ne yapıyoruz? Soru kelimemizi, işte mesela ne zaman, nerede, niçin gibi olan soru kelimelerimizi alıyoruz, cümlenin en başına koyuyoruz. Mesela diyoruz ki when do you read a book? Buradaki when'i kaldırıp yerine mesela where dersek nerede kitap okursun olur. Bu when'i kaldırıp why koyarsak niçin kitap okursun olur. Yani aslında biz burada şunu yapıyoruz. Soru cümlemizi, soru kalıbımızı sabit tutup başına gelen soru kelimelerini değiştiriyoruz sadece ve cümlenin anlamı komple değişmiş oluyor böylece. Cevap olarak da cevap verdiğimizde de genelde diyorum, her zaman değil, genelde soru yer zarflarımızı cümlelerimizin en sonunda kullanıyoruz. Burada da olduğu gibi diyoruz ki yine biz cümlemizi kuruyoruz. I read a book diyoruz. Ben kitap okurum. Ne zaman okuyorsak bunu cümlenin en sonuna koyuyoruz. Burada every day demişiz. Şimdi biraz önce dediğim gibi yapıyoruz burada. When'i kaldırdık, yerine where koyduk. Gerisi de olduğu gibi tıpkı şu birinci cümledeki gibi kullanıyorum. Where do you read a book? Nerede kitap okursun? Şimdi artık yer belirtiyoruz. Nerede diye sordukları için. I read a book. Biz yine bu cümlemizi söylüyoruz. Sonunda işte in my home, in the cafe, at school gibi farklı farklı yer zarfları koyacağız birazdan. Videomuzu takip edin onun için.
Şimdi de mesela why getirdik buraya. Niçin kitap okursun? Why do you read a book? Because I love books. Because çünkü demek, çünkü kitapları severim anlamına geldi şimdi bu da. Evet, bu videoda detaylı bir şekilde anlatacağım konular bunlar. Eğer bunlarla ilgili zaten siz sohbet edebiliyorsanız, size soru sorulduğunda cevap verebiliyorsanız bu videoya geçebilirsiniz. Ben şimdi bu videoda bu soru kelimeleriyle örnek cümleler ve cevaplar göstereceğim. Hemen başlıyorum. What? Ne? İlk önce bununla başlayalım. What do you eat? Sen ne yersin? I eat fish. Ben balık yerim. What do you drink? Sen ne içersin? I drink coffee. Ben kahve içerim. What do you watch? Sen ne izlersin? I watch movies. Ben film izlerim. What do you study? Sen ne çalışırsın ya da ne okursun anlamında da çevirebiliriz bunu. I study English. Ben İngilizce çalışırım. Ve son sorumuz, what do you read? I read a magazine. Ne okursun? Ben dergi okurum. Şimdi burada neye dikkat ediyoruz? Soru sorarken biz her zaman sorumuzun başına do'yu koyuyorduk. Onun da hemen önüne soru kelimemizi koyuyorduk. Buna dikkat ederek cümlelerinizi sorarsanız karşı tarafa çok net olur. Biz neden burada do kullanıyoruz? Çünkü biz şu anda sadece geniş zamanda cümleler yapmayı öğrendik ve geniş zamanda kullanabileceğimiz yardımcı fiilimiz do. Onun için bu videoda, bu slaytta sorular hep geniş zamanda soruluyor ve geniş zamanda cevap veriliyor. Buna dikkat edin. İleride yeni yeni zamanları öğrendikçe ona göre ekler getireceğiz, değiştireceğiz. Ama siz şu anda geniş zamanda bu yapılarla karşınızdaki kişiye sorular sorup size sorulan soruları da cevaplayabilirsiniz. Cevap verirken ne yapıyoruz? Hep özne, fiil, nesne kuralına uyuyoruz ve dikkat ediyoruz. Şu anda geniş zamanda cümleler kurduğumuz için hiçbir ek kullanmıyoruz. Şimdi geçelim when. Ne zaman? When do you eat fish? Sen ne zaman balık yersin? I eat fish every weekend. Her hafta sonu balık yerim. When do you drink coffee? Sen ne zaman kahve içersin? I drink coffee in the morning. Sabahları kahve içerim. When do you watch movies? Sen ne zaman film izlersin? I watch movies in the evening. Akşamları film izlerim. When do you study English? Sen ne zaman İngilizce çalışırsın? I study English every afternoon. Her öğlen ders çalışırım. Her öğlen İngilizce çalışırım. Ve son sorumuz. When do you read magazine? I read a magazine every day. Her gün dergi okurum.
Buradaki kalıbı, bu ilk birinci sayfada anlattığım kalıbı nasıl kullanıldığını anladıysanız eğer gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Hepsinde when'i, soru kelimesini cümlenin en başına getiriyoruz. Arkasından hangi zamanda soru soruyorsak o sorunun yardımcı fiilini kullanıyoruz. Daha sonra da özne, fiil, nesne yapıyoruz. Bu kadar. Cevap verirken de yine özne, fiil, nesne yapıyoruz ve en sona da zaman zarfını getiriyoruz. Şimdi gelelim where sorusuna. Neresi, nerede, nere demek. <laughs> Şimdi, where do you eat fish? Sen nerede balık yersin? I eat fish in the restaurant. Restoranda balık yerim. Where do you drink coffee? Sen nerede kahve içersin? I drink coffee in the cafe. Kafeteryada yani kafede kahve içerim. Where do you watch movies? Nerede film izlersin? I watch movies at the cinema. Sinemada film izlerim. Burada gördüğünüz inler, etler, the'lar şu anda hiç kafanızı karıştırmasın. Bizim önceliğimiz şu aşamada şu. Özne, fiil, nesneyi yan yana koyarak güzel bir cümle yapabiliyor muyuz? Ve sonunda da yer zarfını ya da zaman zarfını ekleyebiliyor muyuz? Şu andaki aşamamız bu. Bunların hepsini, bu inler, the'lar falan, bunların hepsini sonra göreceğiz zaten. Şu anda sadece yapabildiklerinize konsantre olun, olur mu? Where do you study English? Nerede İngilizce çalışırsın? I study English at school. Okulda İngilizce çalışırım. Where do you read a magazine? Sen nerede dergi okursun? I read a magazine everywhere. Her yerde dergi okurum. Ve son sorumuza geliyoruz. Why? Niçin? Neden? Niye? <laughs> Bizde bunun bir sürü karşılığı var ama İngilizce'de sadece why. Niçin? Evet. Why do you eat fish? Sen niçin balık yersin? Because I love fish. Çünkü balık çok severim. Çok yok da o ben kattım onu. <laughs> O duygumu kattım ben. Why do you drink coffee? Because I like coffee. Çünkü kahveyi severim. Bunlara verilebilecek şu anda çok farklı cevaplarımız yok. Çok fazla kelime bilmediğimizi varsayarsak şu anda başlangıç aşamasında. Onun için hani işte niçin diye soruluyorsa işte çünkü ben severim ya da sevmem gibi cevaplar verebilirsiniz şimdilik. Why do you watch movies? Niçin film izliyorsun? Because I love movies. Çünkü filmleri severim. Why do you study English? Niçin İngilizce çalışıyorsun? Çünkü İngilizceyi severim. Şu anda buna sadece because I love English diyoruz ama 2 hafta sonra buna artık daha detaylı, güzel güzel cevaplar veriyor olacağız. Sadece sabırlı oluyoruz.
Why do you read a magazine? Niçin dergi okuyorsun? Because, hani böyle biraz uzatayım dedim. En fazla bu şekilde uzatabiliyorum şu anda. Because, çünkü I learn a lot. Çünkü çok öğreniyorum. From the magazines. Dergilerden çok şey öğreniyorum anlamında çevirebiliriz bunu da. Soru kelimelerimiz bunlar. Bu soru kelimelerini kullanarak bildiğimiz bu günlük konuşmalarda kendimizi ifade edebildiğimiz kadarıyla sorular sorup cevaplar da vermeye çalışalım. Zamanlar ilerledikçe, yeni yeni zamanlar gördükçe bunlara çok ihtiyacımız olacak. İlerleyen günlerde zaten özellikle soru kelimeleriyle ilgili detaylı bir video çekeceğim. Ama şu anda sadece en pratikten, böyle en acilinden bir tanımanız açısından bu videoyu çekmek istedim. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.